Aşklarım selam. Ben bu sabah Müge Anlı programına seyirci olarak katıldım, tamam mı? Ve orada böyle tuhaf tuhaf biliyorsunuz ki olaylar dönüyor. Ve olaylardan birisi beni gerçekten bugün çok etkiledi. Bizden yaşça büyük insanların bu olaya çok şaşırması beni çok etkiledi. Yani bizim kuşağımız için aslında çok normalleşmiş bir şey ama aslında anormal olması gereken bir şey. Ee, gerçekten bana göre normaldi. Neydi bu? Bir tane kız var, tamam mı? Amasya'da üniversite okuyor. Bu kızın ailesi de gelmişti Müge Anlı'ya. Kız yirmi gündür falan kayıp. Kızı arıyorlar. Kızın ailesi de kızın erkek arkadaşından, daha doğrusu eski erkek arkadaşından şüpheleniyor. Onun adı da Mustafa. Niye ondan şüphelendiklerini birazdan anlatacağım ama önce kızla ilgili detaylara gelmek istiyorum. Kız Müge Anlı kızla konuşuyor. Kızı arıyorlar. Buluyorlar Ankara'da kız. Kızı arıyorlar. Diyorlar ki işte ne yapıyorsun, ne diyorsun? Kız şunları söylüyor. Eski erkek arkadaşım Mustafa beni sürekli tehdit ediyordu. Konu aileme kadar gelince ben de kaçma kararı aldım diyor. Tehdit kısmında ama şöyle oluyor bu arada. Mesela kızı çok sıkıyormuş. Atıyorum işte diyormuş ki konumunu aç bana. Konumunu açtırıyormuş. Arkadaşlarıyla kahve içmesine dahi izin vermiyormuş. Mesela kızın dersi saat atıyorum on üç onda bitiyor ya, on üç onda hemen arıyormuş dersten çıkar çıkmaz. Hatta bir ara kıza ceza vermiş. Bir ay evden çıkarmamış kızı. İşte kız Müge Anlı'ya bunları söylemiş. İşte Mustafa'dan korktuğum için aileme de bir şey gelmesini istemediğim için ben demiş kaçtım. Kendime yeni bir hayat kurdum diyor. Sonra Müge Anlı bir de Mustafa ile konuşmuş ve Müge Anlı dedi ki bu konuşmaya başlamadan önce Mustafa'nın söyledikleri bana daha mantıklı geldi dedi. Mustafa'nın konuşmasını dinliyoruz. Mustafa'nın konuşması şöyle. Biz onunla evlenecektik. İşte biz e, beyaz eşya dahi baktık. Ailemle tanıştı, annemle tanıştı. İlk başta hiç böyle birisi değildi. Arkadaşları işte onu bozdu. Daha sonra bir şeyler içmeye başladı. E, derslerine girmedi. Sınavlarına işte bir şeyler içtiği için giremedi, yetişemedi. Derslerini boşladı. Ben ona dersine gir vesaire diyordum. Ailesi beni suçluyor ama ben onların aksine ben onun şey kızlarını araştırdım. İşte Ankara'da olduğunu biliyorum. Sonra kızın arkadaşı canlı yayına bağlandı. Dedi ki gerçekten dedi Mustafa dedi bunu, bunları yapıyordu dedi. İşte dersten çıkıyorduk dedi, hemen arıyordu dedi. Bir ay evden çıkmama cezası vermiş dedi. Bizimle kahve içmesine bile izin vermiyordu dedi. Biz dedi ilişkilerini onaylamıyorduk çünkü dedi Mustafa dedi aşırı kıskançtı. Biz ilişkilerini onaylamadığımız için Mustafa bizimle görüşmesine izin vermedi dedi. Sürekli konumdan kızı takip ediyormuş, bilmem ne yapıyormuş. Ve ailesi de diyor ki benim kızım böyle biri değildi. Ben onu yirmi bir yaşına getirdim. Asla böyle şeyler yapmazdı. Çok efendiydi, ahlaklıydı diyor. Şimdi ben bu olayı iki farklı yönden ele alacağım. Birincisi Mustafa. Ee, Mustafa'nın daha sonra zaten olayları ortaya çıktı. Mustafa gerçekten böyle takıntılıymış. Hatta e, kadınlarla kadınları sosyal medyadan e, Anladınız. Kadınların bazı içeriklerini paylaşıyormuş sosyal medya üzerinden. Ondan sonra böyle birisi olduğu ortaya çıktı ve gerçekten hani sürekli konumuna vesaire baktı. Kızı inanılmaz sıktı. Hani ve annesi arıyormuş mesela kızı. Mustafa'nın annesi kızı arıyor. Diyor ki işte sen benim oğlumla evlenmek zorundasın bilmem ne. Mustafa'nın açısından bakacak olsam olaya Mustafa gibi erkekler var mı? Var. Benim şaşırdığım nokta da bu. O kadar şaşırdı ki mesela stüdyodaki yaşlı teyzeler ya da Müge Anlı mesela ilk başta Mustafa'yı haklı bulmuştu. Kızın konumuna niye baksın ki diye mesela. Kız bunu uyduruyormuş gibi geldi ama hayır. O kadar çok var ki böyle erkekler etrafta ve bu o kadar normalleştirildi ki buna çok üzülüyorum. Kızlar siz de bunu normalleştirdiniz bu arada. Birbirlerinize konumlar açmalar, işte bütün erkekleri çıkaracaksınlar, merhabalaştığı erkeği problem etmeler. Böyle erkekler var. Ben daha geçen gün sokakta bir kavgaya denk geldim. Kız A yüz bir'de çalışıyor. Müşterisiyle konuştuğu için çocuk kıza kızıyor. Bir işin sonu başından belli olur. Yani e, ilişkinin başında size böyle kıskançlıkmış, minik tatlılıklarmış gibi gelen şeyler ileride daha da büyüyecek. O yüzden lütfen hayatınıza böyle işte konumu gönder, ben senin iyiliğini düşünüyorum. Konum göndermek ne arkadaşlar? Saçmalamayın ya. Birbirinize gitmiyorsanız canlı konumdan takip etmeyin birbirinizi. Yani bu kadar güvensiz bir ilişkide nasıl yapacaksınız? Arkadaşlarıyla kahve içmesine bile izin vermiyor falan. Sen kimsin? Neye izin vermiyorsun? Benim hürriyetimi elimden alıyorsun. Beni hapse mi tıkacaksın? Kızın durumuna gelecek olursak da ailesi o kadar kızı masum görüyor ki bu arada kızın da birkaç şeyi ortaya çıktı ve ben bunlara hiç şaşırmadım. Yani ailesi o kadar masum duruyor ki ve kızlarına o kadar inanıyorlar ki ve benim etrafımda gerçekten bu kadar o kadar böyle kız var ki yani hani ailesinin hiç tanımadığı, kızdan ziyade kız değil ki bu insan. Ailesinin hiç tanımadığı çocuklar var. Ailelerinden daha iyi tanıyor arkadaşları onları. Bu hikayeden çıkaracağım iki şey var. Birincisi, umarım kızlar hiçbiriniz Mustafa gibilerine denk gelmezsiniz. İkincisi de umarım ileride çocuklarımı arkadaşlarından daha iyi tanıyan bir anne olurum. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın aşklarım.